Boynu bükükler.
Büyüklere yer verdiler, küçük oturdu. Berbere üstten azıcık al dediler, üçe vurdu.
Ne yapıyorsunuz?
Ağaç diktiler, yıldırım düştü. Otobüs beklediler, kamyon geldi. Sıra onlara gelince mesai bitti. Hacı bir tak bakayım ne olacak? Kaç bu?
Bir mi?
Bir ne lan? Oğlum bu %25 görüyor. Boynumuzun borcu bitmemişken gururumuza da haciz geldi.
Kimsesizdir, çaresizdir, hem zavallı hem sefildir, talihsizdir, kadersizdir. Boynu bükükler, boynu bükükler, anasız babasız, boynu bükükler.
Bu gözlük vallahi beni fır dönderdi ha. Kıblenin tam ters yönüne namaz kıldım. Vatikan'a doğru secde ettim ha, tövbe de. Tövbe de.